Değerli izleyiciler, şu an elimize ulaşan bir haber nedeniyle yayın akışımızı değiştirdik. Normalde bugün yayın günümüz ve yayın saatimiz olmamasına rağmen şu an elimize geçen haberi es geçemezdik ve arkadaşlarımız görüntüleri yayına hazırlıyorlar. Az sonra son yılların en flash haberiyle karşınızda olacağız. Bu haberle ilgili sizlere ufak bir de ipucu vermek istiyorum. Efendim, haberimiz Türkiye'nin en ünlü iki sanatçısı ve onlardan birine ait olduğu iddia edilen küçük bir çocukla ilgili. Az sonra görüşmek üzere.
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Sevgili izleyiciler, magazin dünyasında bir kural vardır. Yakalanmadıkça reddet, yakalansan da reddettiğini reddet derler. İşte rap dünyasının starı Ceza, magazin dünyasına bomba gibi düşecek bir haberle karşınızda. Bakalım reddediyor mu?
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Kafana takılan o kadar dert arasında korkuyu sahilden atmak, bulmana neden olacak her vesileyi sahilden denize bırakmak var içinde.
Rap mi? Red mi? Rap star mı?
Hadi bunu göster, anlamsız bu gurur her seferinde çıkacak olan ateş yakacak bizi ve yüreğimizi ağlamayı kesmeyi bilmeli.
Yoksa red star mı? Biz onu hep rap star olarak bildik. Ceza dedik.
Sonu başı belli olmayan geçmişine fırtına sahile sen de gel, önünü kesmesin hiçbir güç, onlar olsun kağıtlar sen de gel.
Ceza sanki popüler kültür anlayışına verilmiş bir ceza gibiydi. Farklıydı, cesurdu, sözünü sakınmıyordu.
Esne kurtul artık maziden, geleceğin her zaman sana amade.
Kim derdi ki Ceza'nın bir çocuğu olsun ve Ceza da bu çocuğu reddetsin?
Eylemini gelsin kalbinden, bence atla gitsin sahilden.
Ceza Berkut'un bir iddiası var bir çocuk hakkında. Senin oğlun olduğunu iddia ediyor. Ne diyeceksin bu konu için?
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Peki bunu nasıl kanıtlayabilirsin çocuğun olmadığını?
Ne varsa yapalım, DNA testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmama öyle gerek yok zaten benim. Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz.
Peki turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun.
Yani bir Brezilya'da olmuş olabilir ama
Peki bu çocuk Ceza'nın değilse kimin?
Ya çocuğunuz çıkarsa hiç şüphelendiğiniz bir şey yok mu?
Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani, her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Evet sevgili izleyiciler, sorumlu yayıncılık gereği kameralarımızı Berkut'a gönderdik. Berkut şu anda yeni şov programının hazırlıklarını yapmak üzere. Evet, mikrofonu Berkut'a uzattık ve Berkut bakalım son gelişen olaylar üzerine nasıl bir yorum yaptı.
Lan ne biçim stüdyo bu be?
Yeni bir talk show'a başlayan Berkut'u biraz sinirli bulmuştuk.
Ne biçim stüdyo çocuğum bu? Her taraf ışık.
Anne motor, baba.
Bu ne? Bu el ne? Bu el ne? O el ne? O el ne? Ha?
Susarım. Süper Mario seni. Geçmiş oraya bızdık boyla ışık kurcalıyor. Senin neyine lan ışık kurcalıyorsun sen? Anlıyor musun ışıktan? Git bir daha gir. Buralara at. Sinirli değilim. Tamam mı? Pozitifim. Topluma örnek insanım. Otur sen koçum. Evet.
Berkut Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol canım, ben de iyiyim.
Yeni şovun hazırlıkları herhalde.
Evet, yeni bir şovumuz, güzel bir şovumuzun hazırlığı içerisindeyiz. Berkutulan Show Business.
Transferiniz var herhalde.
Nereye canım?
Deha'yı görüyoruz o yüzden.
Ha, deha diyorsun, evet. Esra Cihan adlı vatandaştan transfer ettik kendisini. O da bizim kanalda biliyorsun.
Ceza'nın oğlu size gelip Ceza'nın hip hop şarkıcısı Ceza oğlunu bulduğunuzu söylediniz siz.
Kim?
Neler söyleyeceksiniz bu konu?
Berkut bize hikayeyi tüm çıplaklığıyla anlattı.
İşte bu set ortamı hazırlığında bulunurken kapıdan bir oğlan girdi, Salih Sümük. Yani çocuk Allah bullaktı buraya geldiğinde. Oturdum çocukla konuştum. Dedim yavrum nedir derdin? Bir anda bir hızlı hızlı konuştu, bir rap yapmaya başlayınca olsa olsa çocuk büyük ihtimalle Ceza'nın oğlu.
Ne alakası var canım? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Çocuk Ceza'nın çocuğu. Annesi de muhtemelen bir Brezilyalı.
Eminsiniz.
Eminim. Çünkü saçı kıvırcık. Çocuğun saçı kıvırcık.
Peki Ceza ona bakmazsa siz alır mısınız?
Hem de nasıl kıvırcık biliyor musun? Hem de nasıl kıvırcık. Yani düz olsa paspas denir cinsinden. Hani yağmur işlemez cinsinden. Bizim İzzet Yıldızhan gibi. Kafaya yağmur yağar, akar gider, ıslanmaz.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Peki turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun.
Brezilya'da olmuş olabilir ama yani orada bir bayağı bir gruptuk, kalabalıktık yani açıkçası hatırlamıyorum pek.
Fuat Ceza, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg. Benimle sakın polemiğe girme arkadaşım bak.
Berkut rakiplerine gözdağı vermeyi de ihmal etmedi.
50 Cent'i salarım üzerinize. Beni bilenler bilir. Mahsuni Bözde Dalışan Hocam, sen ayrı girme. Ceza, Fuat, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg sen hiç girme.
Berkut yine kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor. Çocuğu burada salya sümük, sümkürttürü, tükürttüren psikolojisi bozuk çocuk yaptırtmayı biliyor. Alsın o çocuğun eğitimini üstlensin. Bu tarz serseriler affedersin. Onun anlamında demiyorum. Genel anlamda çocuk yapanlara diyorum. Buna bakamayacağın çocuğu yapana diyorum ben. Sözüm. Hop bir de bıttın mamana mamana mikrofon şovmuş ya. Yani bunları bir de bunların müzik Türk musikisi diye ortalığa sunuyorlar.
Bana yaptıklarının anlamını sorma. Yaktıklarım benim zaten anlamım. Muhafızlarını çek ve mahmuzla vurma Berkut. Kuyumu kazma hiçim ben. Niçin? Rapim var bu sizi niçin? Ve de üstümü almam hiçbir p***çi.
Berkut bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk. 25 yaşında 100 binlik araba. Nereden geldi bu çocuk? Ceza. Tanımıyorsan sorma, yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş caddeler kan, kan bile kırmızı değil. Karakan, Karakan işte geldi buraya hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup Berkut'u korumaya, elini vicdanına koyup da söyle bu hayat ne kadar sürecek böyle. Berkut deyip de geçme, bize güven de imparatoru seç.
Peki sözü geçen çocuk kimin? Ceza da Berkut da çocuğa sahip çıkmıyor. Oysa ortada rap yapan şirin mi şirin dünya tatlısı bir çocuk var.
Değerli izleyiciler, sormak istiyorum. Peki ya çocuk? Evet, bu haberde bahsi geçen minik kardeşimiz zaman zaman bizi hüzünlendirecek, zaman zaman duygulandıracak. İzliyoruz.
Babanı tanıyor muyuz?
Tabii.
Seni terk etmiş.
Evet.
Kaç yaşında terk etti sizi?
8.
Peki baban ünlü biriymiş, doğru mu bu?
Evet Ceza.
Ne alakası var hocam? Çok saçma yani. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Çocuk büyük ihtimalle Ceza'nın oğlu.
Babandan bir şarkı söyler misin?
Tabii. Kanım kırdılar uçamadım hani soy soktan kurtuldum. Kalbini açamayan herkes aklı eri dahi ben saktım. Sen vardı diken yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Ailemi dostumu selamlardı. Yağmur sonrası güneşim ben.
Çocuk Ceza'nın çocuğu, annesi de muhtemelen bir Brezilyalı.
Eminsiniz.
Eminim, çünkü saçı kıvırcık.
Vallahi her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Gel baba.
Gel baba.
Bana sahip çık.
Bana sahip çık.
Baba seni çok seviyorum de.
Baba seni çok seviyor.
Ceza bu çocuğu alsın sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor.
Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Fuat, Ceza, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg. Benimle sakın polemiğe girme arkadaşım bak.
Ceza, ben senin oğlunum, seni çok seviyorum de.
<laughs> Evet. Evet.
Sana ne kadar benziyorum Ceza, bak de.
Sana ne kadar benziyorum Ceza bak.
Ne varsa yapalım, DNA testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmama öyle gerek yok zaten benim.
Bana sahip çık.
Çok kötü durumdayım de.
Ha?
Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet sevgili izleyiciler. Bu tür haberlerde kimi doğru söylüyor, kimi ıvırıp kıvırıyor. Ama bu çok da önemli değil çünkü söz konusu olan bir delikanlının, bir minik kardeşimizin geleceği. Evet, şarkıcı Ceza'nın ve şovmen Berkut'un bu haberde sorumlu davranması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Kameralarımızı Boğaz'a, İstanbul'un renkli hayatına çeviriyoruz. Evet, bakalım İstanbul'da geçtiğimiz hafta sonu kimler nasıl yakalandı? Hep birlikte izliyoruz. Az sonra.